Bu daire içinde kendini imana ve Kur'an'a vermiş, adanmış bu insanlar. Başka bir düşünceleri yok. Maziden süzülmüş gelmiş, ruh ve mana köklerinden süzülmüş gelmiş. Değerleri bütün dünyanın dört bir yanına taşıyorlar. Ellerinden geldiğince onu anlatmaya çalışıyorlar. Bazıları bir yönüyle o işin merkezi sayılan Türkiye'de duruyorlar. Esnafıyla, muallimiyle, talebesiyle, kadınıyla, erkeğiyle. Seferber olmuş bu insanlar. Bir yönüyle cihat manasında bir şey bu. Nasıl bir cihat? Değerlerinizi taşıyorsunuz. Varsa size ulaşmayan dünya değerleri onları da almaya çalışıyorsunuz. Şimdi böyle bir mücahedeye kendilerini adamış insanlar, bunlar hakkında suizan etmeden fevkalade sakınmak lazım. Hafizan Allah. Bir ayıplama, bir tayir, bir kusur arama bunlarda, onu işlemeden ölmeme gibi bir tehdit var Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesinde. Men ayyere akahu bizembin lem yemut hatta ya'melehu buyuruyor. Bir insan mümin kardeşini bir ayıpla tayir ettiği zaman onu görmeden ölmez buyuruyor. İnsan bu mülahaza karşısında titremeli. Hafizan Allah. Ben şu ayıbı yakıştırdım onu, onu ayıpladım. Hafizan Allah. Ya millet onunla beni öyle bir şeyle beni ayıplarsa, ya eşimi ayıplarsa, ya kızımı ayıplarsa, ya oğlumu ayıplarsa, ya annemi ayıplarsa, ya babamı ayıplarsa, iki büklüm olurum ben onun karşısında. Şimdi bu zaviyeden insan bir yönüyle çok dikkatli düşünmeli ve temkinli hareket etmeli. Teyakkuz, sofiliğin ilk basamağıdır. Hep uyanık olmalı. Bu yolda gözleri açık olarak yürümeli. Katiyen suizan etmemeli. Hep meseleler hüsnü zanna bağlamalı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hüsnü zanni min hüsnül ibadeti. Hüsnü zan ibadetin en güzelidir. En şık olanıdır buyuruyor. Hüsnü zannetmek. Hüsnü zan mümkün oldukça hüsnü zannetmek ve suizanla gitmemek. Ondan sonra da diğer insanlar için. Belki hidayetlerini onların da duada bulunursunuz. Ben biraz böyle melamiyül meşrep olduğumdan dolayı onlara da dua ediyorum. Allah hidayet eylesin. Mesela elli senedir benim hakkımda yazı yazan insana her defasında cehenneme girsin diye aklıma geldiğince hayır çekiyorum ya Rabbi. Cehennemle azap etme, ne olur bahtına düştüm. Kalbine iman koy, onu da imanla serfiraz kıl. Ama orada size öyle bir farklı bir opsiyon Allah lütfetmiştir. İsterseniz Allah hakkından gelsin diyebilirsiniz. Allah mehzimhum diyebilirsiniz. Zelzilhum diyebilirsiniz. Şettit şemlehum diyebilirsiniz. Ferrik cemmehum diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz. O sizin hakkınızdır. Fe in akabtum feakibu bimisli ma ukibtum bihi.
Onlar size işkence, eza, cefa, değişik komplolar, mekirler, hileler şayet kuruyorlarsa onları bozacak, ters yüz edecek, onların başına dolayacak hareketlerde bulunmak da sizin hakkınızdır. Ama vele in sabertum lehu hayrun lissabirin. Dişinizi sıkar, sabreder, insani centilmenlikten vazgeçmezseniz bu sizin için daha hayırlıdır buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i mualla tutarak onun insivayıyla münsebi, fırçasıyla gerçek rengini, desenini bulmuş insanlar hep istisna dairesi içinde tutuyorum. Onları örnek olarak vermiyorum. İsterse hani böyle bu türlü mülazalara giren yetişmiyor, elit sınıf yetişmiyor, entelektüel yetişmiyor, seviyesizlik var bunlar. Çok fazla bir şey ifade etmiyor. Yarına çıkar mı çıkmaz mı? İkinden sonrasına ulaşır mı ulaşmaz mı belli değil. Mülahazaları içinde bulunanlar Hazreti Gazali'ye yüz sene talebelik yapsalar, İzz İbni Abdüsselam'a yüz senelik talebelik yapsalar, İmam-ı Rabbani Hazretlerine yüz senelik talebelik yapsalar, yine baş aşağı, yine baş aşağı, yine baş aşağı gayaya giderler. Falan etrafındakiler demiyorum, tavsiye etmiyorum. Belki hakikaten arzu edildiği ölçüde iyi yetişemiyoruz. Onu kabul etmemiz lazım. Biz de kabul etmemiz lazım. Yani bize düşen yanı itibariyle değişik vesilelerle kendimizle yüzleşme adına diyoruz ki, yani başkaları niye bize düşmanlık yapıyorlar? Neden komplolar kuruyorlar? Neden her fırsatta dil uzatıyor, itale-i lisanda bulunuyorlar diyoruz. Burada biraz da kendimize bakmamız lazım. Acaba bizim usul hatalarımızdan mı? Üslup hatalarımızdan mı? Yaklaşmalarımızdan mı? İhmallerimizden mi? Karşı cephe görmemizden mi? Yani bunları düşünmeden bir yönüyle, kendimizle yüzleşmeden, kendimizi sorgulamadan bence hemen onları kabahatlerini mahkum haline getirme, bu doğru değil yani. Orada kendimize de biraz bakmamız lazım. Şimdi bu zaviyeden biz bize böyle bakmalıyız. Biz bize böyle bakarken başkalarının tepeden bakarak bize, tepeden bakma çok tehlikeli bir şeydir. Hakikaten bu camia içinde milyonlara bali olmuş insan yetişmiyor. Çok mükemmel insan, kamil insan yetişmiyor. Böyle bir dönemde kamil insan çerçevesini biz belirleyemeyiz. Hazreti Pir o mevzuda meseleyi teshil adına, kolaylaştırma adına diyor ki, böyle bir dönemde, ifritten bir dönemde farzları yapan, kebairi terk eden takva dairesini ihraz etmiş olur.
Duasında sadıkın tabirini çıkarıyor. Diyor ki bu ağır şartlar altında, kardeşlerim içinde diyor, bu ağır şartlar altında bu sadakate uygun tam davranamayacakları endişesiyle ben çoktan beri diyor ve tullabe Risale-i Nur-u Sadık'ın tabirini çıkardım diyor. Siz hala okuyorsunuz belki ama çıkardım diyor Hazreti Pir. Şimdi bunlar bir yönüyle içinde yaşadığımız çağı görme, realiteleri görme, konjonktüre çok iyi vakıf olma işidir yani. Bir ufk işidir bu mesele. Bu açıdan böyle size tepeden bakan, hizmet edenlere tepeden bakan insanlar o mevzuda öyle düşünüyorlarsa onlar da hiç farkına varmadan baş aşağı. Men kâle heleken nâs fe ve ehlekum. Onlardan daha çok onlar helakete sürüklenmiş olurlar. Bazen bu bir garaza mebni olabilir. Bazen inattan kaynaklanabilir. Küfür demiyorum ben de, daire içinde de. Bazen hasetten kaynaklanabilir. Bazen yapılan şeyleri yapamamadan kaynaklanabilir. Bazen hissi rekabetten kaynaklanabilir. En masumu belki hissi tenafüsten, yarışı yanlış anlamadan kaynaklanabilir. Hafizan Allah. Nasıl oluyor da bunlar böyle dünyanın yüz kırk ülkesine gidiyorlar? Bin tane okul açıyorlar dünyada. Bin tane okul ne demek? Devlet-i Aliye'nin son dönemine gelindiğinde altı yüzü Fransızlara ait, diğerleri de diğer ülkelere ait bin iki yüz tane okul olduğundan bahsediliyor. Türkiye gibi ekonomik açıdan orta ölçekte bir ülke. O kadar borcu var. Böyle bir ülke onun insanı, onun fedakar insanı, finansörler onlar. Onlar beş on sene içinde bin tane okul açmaları bütün Avrupa'nın üç dört asırda yaptığı şeye denk demektir yani. Şimdi bunu görmezlikten gelme, bu çok ciddi bir nankörlüktür. Evet, bu bir yönüyle insafla ve sizin hakkınızda, arkadaşlarınız hakkında böyle olumlu düşünmeye matuf, keşke daha mükemmel olsalar şeklindeki mülahazayla telif edilemez. Dense dense buna hazımsızlık denir. İşte onlar da kendilerini helakete atmış olurlar bence. Bu da bir yani. İlle de bu mevzuda bir şey denecekse bence, mesela neyimiz eksik bu mevzuda? Neyimiz eksik? İnsafla, izanla, kendinizi böyle Allah karşısında hesaba çekerek, kendinizle yüzleşerek neler eksiktir bu mevzuda? Okuma mı eksiktir? Müzakere mi eksiktir? Mukayeseli okuma mı eksiktir bu mevzuda? Fedakarlık mı eksiktir? Ne eksikse şayet bunları belirtin Allah aşkına. Bu bizim eksiklerimizi giderme adına bu cemaatin eksiklerini, bu hareketin, hareket içindeki insanların eksiklerini giderme adına biz bir irşat sayarız bunu.
Ve bize bu mevzuda irşad adına elini uzatan insanın elini öperiz çok rahatlıkla. Diyeceğimiz şeyler var bu mevzuda. Fakat ille de günümüzde böyle onu sorgulama, bunu sorgulama, onu tenkit etme, bunu tenkit etme böyle. Efendim yani işte bir de böyle aleyhte bir konuşmak lazım objektif olması için filan deme. Bunun mantığı yok. Dinle telif yanı da yok bu meselenin. Allah'ın vaz ettiği kurallara göre telif yanı da yok bu meselenin. Bu meselenin bir izahı varsa o da o şahısların enaniyetleriyle alakalıdır. Bencillikleriyle alakalı, egoizmalarıyla alakalı, hazımsızlıklarıyla alakalıdır. Yani başımıza bir şey geldiği zaman, yuvamızın başına bir şey geldiği zaman, çocuklarımızın başına bir şey geldiği zaman, sayu gayret ve cehdimizde başarısızlığa uğradığımız zaman, bağışlayın, falsolar yaşadığımız zaman, bunları kendimizden bilirsek döner, estağfurullah ya Rabbi. Bir kusur ettiysek özür diliyoruz, af diliyoruz, tevbe ediyoruz, bizi yarlığa mağfiret buyur deriz yani. Kendimizden bilmenin böyle olumlu, müsbet, pozitif bir neticesi olur. Ama böyle bilmezsek şayet kadere taş atarız. Ne yapıyorum ki var ya böyle o dizilerde, ne yapıyorum ki bunlar benim başıma geliyor. Neden bunlar bir türlü gitmiyor? Ve bunun hiçbir faydası yoktur. Evet, başını diyor örse vursa vurur, kırar diyor orada. Beyhude başımızı kayalara çarpmış oluruz, faydasız. Olumlu hiçbir yanı yoktur bu meselenin. Mesele bize nispet edildiği zaman da böyle bakmak lazım, böyle değerlendirmek lazım. Her olumsuz şey bir yönüyle belki bizim bu olumsuz davranışımıza terettüp eden şeydir. Allah tarafından o adil mutlak Allah bizi ikaz ediyordur. Dikkatli olun diyordur. Sarayın, sarayı Hümayun veya saray ilahi veya haremgâhi ilahi, onun adabına aykırı bir şey yaptınız, bunlar başınıza geldi. Şimdi Enbiya-i İzam'a gelince onların da başlarına şeyler geliyor. Biz avam insanlarız yani. Avam tabiri bizim terminolojimizde bu kalbi ve ruhi hayat yörüngesinde hayatını götürmeyen insanlara diyoruz. Henüz kalbinin enginliklerine yelken açamamış, ruhun enginliklerine yelken açamamış, sır dünyasından bir bahre, hafi dünyasından bir haber, ahfeden bir haber der bir haber, bu insanlara avam diyoruz ve kendimizi o kategori içinde müteala ediyoruz. Bu bize göre bir şeydir yani. Onlara gelince onlar ahas-ı havas enbiya-i izam. Ondan sonra da evliya-i fikam, asfiya-i kiram, mukarrebin-i fikam efendilerimiz geliyor. Onun için hadis-i şerifte eşeddün nâsi belan el enbiya thümmel emsel fel emsel. Vaka Böyle Keşfül Hafa'da da gösterdiği gibi, gösterildiği gibi eşeddün nâsi belâen el enbiya sümmel evliya sümmel emsel fel emsel gibi bir şey deniyor orada da. Fakat zannediyorum hadisin sıhhatli şekli eşeddün nâsi belâen el enbiya sümmel emsel fel emsel. Belanın en çetini, en zorlusu enbiya-i izama gelir. Ondan sonra derecesine göre diğer insanlara gelir. Bu da kurbu sultan ateşi suzen buvet. Bir yönüyle sultana yakınlık, haremgâh-i ilahiye alınma mevzu, bu bir kazanımdır. Bir mükafat, bir ihsan, bir lütuftur. Onun kadrini bilmeme, harem dairesinde o dairenin adabına, erkanına riayet etmeme, çok küçük çapta bile olsa, oturacağı yeri bilememe bir yönüyle. Bak haremgaha girmiş. Lobide değil yani. Koridorda da değil, kapının önünde de değil. Oraya kadar alınmış. İhlas Kulesi'nin zirvesine çıkmış bir insan. Şimdi onlar bu seviyede olarak onları bizimle mukayese etmemek lazım. Seviyemize çekip indirmemek lazım. Onlar da bizim için gibi beşerdir ama fakat Buseyri'nin Efendimiz için söylediği Muhammedun beşerun ve leyse kel beşeri. Muhammed de bir insandır sallallahu aleyhi ve sellem ama beşer gibi değildir. Beşer kabul edip beşer gibi değildir demek lazım bunlar hakkında. Ve mülazalarımızı ona bağlamak lazım. Ciddi bir tecessüs ve tefahhüsle ele alıp kendi hayatınızı okuyarak yaşarsanız şayet başınıza gelen her şey olumlu olumsuz onlara makul birer mahmil bulabilirsiniz. Evet, bu şundan dolayı, bu şundan dolayı, bu şundan dolayı. Hafizan Allah, burun dikilir size demiyorum. Burun dikilir böyle. Kendine bakılmazsa şayet, bu türlü şeyler böyle doğru okunmazsa, o zaman da kusuru kabahati başkasında arar ve çok defa da kadere taş atar, günaha girmiş oluruz. Aynı zamanda sizi o şeyler, belalar, musibetler arındırır. Bu aynı zamanda siz de terakki etmiş olursunuz. Veya terakkiniz engellenmemiş. Onları çok iyi yorumlarsanız irfan ufkunuz adına bunlar sizi bir yönüyle irfan ufkunuz muhabbet ufkuna götürür. O da aşk-ı şevk ilâ lika illa ufkuna sizi taşır. Yani derece kazanırsınız. Bir yani. Bir ikincisi de cenneti peyliyorsanız, ona talipseniz, yani o yolun kendine göre bir kısım meşakkatleri de vardır. Bir zirveye çıkma gibi bir şeydir o. Dar bir köprüyü geçme gibi bir şeydir. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum messetumul be'sa'u ve'd-darra'u ve zulzilu hatta yekûle'r rasûlü vellezine âmenû ma'ahu meta nasrullah. Elâ inne nasrullahi karib.
Siz sizden evvelkilerin başlarına gelen şeyler başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz diyor. Demek ki o yolun kendine göre bir şeyi var yani. Bir yönüyle. Yani asker bir saat nöbet tutuyor hudutta, bir sene ibadet sayılıyor o. E, cihada iştirak ediyor burada. Şehitlik üst bir mertebe, şehit olursa şayet kanatlanıyor, farklı bir hayat mertebesine terakki ediyor. Ama öyle bir sıkıntıdan geçtikten sonra oluyor bunlar. Şimdi cennete talip olan, Rüyetullah'a talip olan, Rıdvan'a talip olan, Peygamber maiyetine sallallahu aleyhi ve sellem talip olan bir insan, böyle yürüdüğü yolda başına hiçbir şey gelmeyecek filan, hiçbir meşakkate maruz kalmayacak, düşünemeyiz onu. Öyle bir sıkıntı oluyor ki hatta peygamber bile diyor yani, Meta Nasrullah, acaba Cenab-ı Hakk'ın nusreti ne zaman diyor. İşte iş bu kerteye gelince bu kerte aynı zamanda işin gayretullah'a dokunması kertesidir. Ona katlananların da arınması kertesidir. Bu iki şeyin birleşik noktası ha, kemal adına Cenab-ı Hakk'ın size beklediği şeyin tahakkuku demektir. Öyle olunca siz kazanmış sayılırsınız. Allah'ın izni inayetiyle.